Makara. Gel gel. Ortakla. <laughs> Gülü bilin. Assalamu alaikum kanalını şeriye etmeyen muhlisleri. Neçisle canlı mısla sağ aman Menden sonra sağızla mene ahvalım hem o hakkı değil ki. Yaman emez. Mı dağıdı, blok gelişini küçük. Yine böyle, böyle. Ustalar o tepten mesele Kart oynayıp Ustalar blok yap mı karap geleyim mi? Karap gelin ne bala? Evet. Ağzı çıkıp durup blok geldim bir karap herhalde kanı i̇şte Blok solok yok Her yani, yeğenem yok Şu bu canım yana yana kadar daha yata versey. Şuna blog bir şey yazı verdim. Eğer like bassanızla okup ben hemen. İşi caya vuruş yere yine. Yola karab gitti gözle alayım. Küte verip kaldık resmin sarayıp rubullara bulduk mu yanına alayık. Bizlere büyük gecek mi sen blok? takında da ebit okat pişti mi? Ya yolda gayla çöp ilişti mi? Zavutuna birden bomba düştü mi? Bizlere ait min, ölecek mi sen blok? Ait balonuna yolda mix girdi mi? Ya başlıkın çöp seni bildi mi? Dolları sebep abroyun döküldü mi? Bizden hem dökecek mi sen ne blok? Seni <laughs> kütüp yep yatıpmız pullanı işlemesek kim berer rubullanı? Bir bir çıkıp paylı kuyu yollanı Arkamızdan zor dep misem blok Gelsen ahvalını indi göremiz Rengine simit döküp öremiz Balgar şoplarını delemiz Kuvatımızını görecek misem blok Tişe bilen salama manlayına Yüpünü tartıp ornataman cayına Aysan ait liboy işanganına Bir de ömürlük yürecek mi blok Bir günü düşersen hele koluma Karatıp kuyganın üçün yoluna Uruvini deyiz yende boynuna Pardonlarına gülecek mi sen blok? Fakrettin şairini köpem aldı ama Üzün gelmeyin başkalarını boyama Bir erdeke sıktım mı da oylama Yana gitsem bitecek mi sen blok? Haa Ahvalımdan ah, havar taptığınızla Şehrinize bir like bastı asla Tezak gelebilirim Şuraya yine geldi geldi yine ee, İsa Bey'in akı gele koydu Şehrimize bir like